Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte yine cazip bir seviyeye gelmiş hissenin grafiğini inceleyeceğiz. Ne başlığı atmışız? Serçe sıçrayışı yapmak üzere hissemiz demişiz. Yani serçe sıçrayışı derken serçeler biliyorsunuz kendi boylarından daha yüksek bir seviyeye zıplayabiliyorlar. Daha iyi zıplayabilen hayvanlar vardır. Lakin aklımıza bu geldi. Yani hızlı bir e, giriş resmi oluşturabilmek adına bu şekilde bir başlık attık. Yani biliyorsunuz aslında her başlıkta bu hissemiz cazip deyip paylaşabiliriz. Fakat bir farklılık olsun diye maalesef böyle egzantrik şeyler bulmaya çalışıyoruz. Neyse, sözü uzatmayalım, hemen devam edelim. Biliyorsunuz bir yasal uyarımız var. Bu uyarı sizin için de bizim için de geçerli, önemli bir uyarı. Bunu okuyun, ondan sonra devam edin videomuza. Hissemizin grafiğini açtık arkadaşlar. Grafiğini açtığımız zaman hissemizin bir yapısı var. Genel bir düşüş yapısı var. E, o düşüş yapısında nereye gelmiş öncelikle ona bir bakalım. Hissemizin bir dip seviyesi var arkadaşlar. Son dönemlerin, e, son dönemden kastettiğim şey de aslında e, bir buçuk yılın en dip seviyesinden bahsediyorum. Son bir buçuk yılın en dip seviyesi, yani on sekiz aylık bir e, süre içerisindeki hissemizin gelmiş olduğu en aşağıdaki seviye on dört virgül kırk yedi seviyesi imiş. Burada görünüyor. E, o seviyeye biz ne zaman gelmişiz? O seviyeye onuncu ayın dördünde gelmişiz. Peki şu an biz neredeyiz? Günümüze gelecek olursak, günümüzde de aslında on dört virgül altmış beşe gelmişiz. Yani bugün e, videomuzu biraz geç izleyecek olan kişiler için söyleyelim. Bugünün tarihi arkadaşlar iki Şubat. iki Şubat Pazar günü bu videomuzu çekiyoruz. Son seans günümüzde Ocağın otuz biriymiş. Ocağın otuz birinde on dört virgül altmış beş seviyesine hissemiz gelmiş. Fakat son bir buçuk yılın seviyesi de on dört kırk yedi. Yani seans açılışında pazartesi günü muhtemelen ayağımızı bir on dört kırk yedi seviyesine dokundururuz diye düşünüyorum. Ayağımız buraya dokunduktan sonra işte serçe sıçrayışı dediğimiz sıçrayış buradan itibaren yukarıya doğru e, sıçrama gerçekleşebilir. Pazartesi dokunuruz. Dokunduğumuz gün bir yukarıya yeltenme, yükseliş yeltenmesinde bulunabiliriz. Salı günü, çarşamba günü daha ciddi bir ivmelenme e, bu hissemizde yakalayabiliriz diye düşünüyorum. E, bunun dışında ne olabilir? Tabii ki bu e, bizim e, büyük bir olasılığımız diye düşünüyoruz. Tabii buradan döner diye ümit ediyoruz ama illaki dönmeme ihtimali de var. Eğer dönmeyecek olursa bizi aşağıda bekleyen seviyeleri de hemen sizlere söyleyelim. Aşağıda bizi on üç altmış dokuz, on iki seksen, on iki yirmi dört seviyeleri beklemekte. Şimdi bu iki tane sarı çizgiyi de çizmişiz. Eğer hissemiz bu sarı kanal yapısına uyacak olursa arkadaşlar biraz daha aşağıya düşebilir. İşte o zaman da on üç virgül altmış dokuzu veya on üç virgül kırk dört seviyesini de hissemizin görme tehlikesi, riski bulunmakta. Bunun yanı sıra hissemizin arkadaşlar bir bilanço e, beklentisi e, var. Nihayetinde birçok yani hisselerimizin e, yüzde doksanının bilanço açıklaması gerekiyor. Şu iki hafta içerisinde falan açıklanması gerekiyor bilançoların. Bu bilanço, e, şirketimizin bilançosu açıklandığı zaman işte mevcut bilançodan daha iyi bir bilanço gelecek olursa işte o zaman ne diyeceğiz? Bu hissemiz yukarıya doğru hemen anında o bilançonun açıklandığı gün yükselebilir e, diyebileceğiz. E, onun dışında arkadaşlar hemen e, şey yapalım. E, bilançosuna e, bir bakalım hissemizin. Bakalım e, bize ne söylüyor? Mevcuttaki yapısı nedir? Bizi neler bekleyebilir? Bu arada arkadaşlar hissemizin adını da hemen söyleyelim unutmadan. Hissemizin adı B O N yani B O Trend Çevre ve Enerji Yatırımları diye bir hisse. Şimdi hissemizin yıllık bazdaki verileri kötü mü? Evet, kötü. Çeyreklik bazda bakacak olursak çeyreklik bazda da aşağıya düşüş var mı? Satışlarda var. Fakat FAVÖK'te ve net kârda olumlu bir e, düzelme de söz konusu. Şimdi hissemizin hemen neyine bakacağız? E, F K değeri, F D bölü FAVÖK değeri ve R S I değeri. R S I değerini aslında grafikten anlayabiliyoruz ama buradan da görmek ve size de göstermek istiyorum. Şimdi R S I seviyesinin otuza düşmesini bekleriz. otuza düştüğü zaman çok büyük bir alım fırsatı verdi deriz. Bu hissemizde otuzun da altına düşmüş. Yani yirmi altıya düşmüş. Alım seviyesi gelmiş ve geçmiş arkadaşlar. Yani bu oran bizim için çok büyük bir avantaj diyebiliriz. F K değeri de gayet güzel. Hissemizin ucuz olduğunu gösteriyor. Hani bir tek F D bölü FAVÖK değerimizin de biraz on, on rakamının altında olmasını beklerdik. Ama burada gelmemiş. Neyse, şuradaki R S I seviyesi bizim için önemli. Son bir buçuk yılın en dip seviyesinde şu anda bulunuyor olmamız da bizim için önemli arkadaşlar. Buradan hissemizin yukarıya dönmesini isteriz. Dönmezse de takip altına almanız gereken bir hisse. Bunu takip altına alıyorsunuz ve bilançosu açıklanır açıklanmaz Hemen bilançosuna göz atıyorsunuz. Eğer bilançoda ciddi bir iyileşme varsa artık hissemiz o anda, yani pazartesi günü, salı günü, çarşamba günü bu hisse yukarıya doğru yönelişe geçmezse o zaman iki üç gün daha bekleyeceksiniz. Bilançoda olumlu bir yapı görürseniz hissemize giriş yapmak çok mantıklı hale gelmiş olacak. E, bilginiz olsun diyelim. Evet, kanalımıza halen abone olmamış arkadaşların abone olmalarını tavsiye ederiz. Katıl seviyelerimizi de inceleyebilirsiniz. Beğen linkine tıklarsanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.